Aman şad olup gülmüyor da kalbi aslıdır. Karlı dağlar gibi başı pusludur. Oy. Ela gözlerden nemli, kiprik ıslıdır, oy oy ıslıdır. Düşmüş Alman'a yolunu Zeynebim, Zeynebim of. Aman Zeynebim. Ela gözlerden nemli, kiprik ıslıdır, oy oy ıslıdır. Düşmüş Alman'a yolunu Zeynebim, Zeynebim of. Aman Zeynebim. Emsalin yoktur elden aşirette. Destan olup söyleniyor dillerde. Garip bülbül gibi de ıssız çöllerden oy oy çöllerde. Solmuş bahçesinde gülü Zeynebim, Zeynebim of. Aman Zeynebim. Garip bülbül gibi de ıssız çöllerden oy oy çöllerde. Solmuş bahçesinde gülü Zeynebim, Aman Zeynebim. Eyvallah.
Ağzına sağlık.